Bazen haberlerde bir şey görürsün, önce gerçek mi diye düşünürsün ya. İşte bu hikaye tam öyle. Amerika'da bir kasaba var, adı Centralia. Bir gün yerin altından dumanlar çıkmaya başlıyor, sonra yollar çatlıyor, evlerin altı çöküyor ve insanlar evlerini terk edip bir daha asla geri dönemiyor. Kulağa kıyamet gibi geliyor, değil mi? Biliyorum ama bu gerçek. Ve en garibi ne biliyor musun? Bu olay hala bitmedi. Centralia, Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusunda, Pensilvanya eyaletinde sessiz sakin bir madenci kasabasıydı. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında kuruldu ve yıllar boyunca yer altındaki zengin kömür damarları sayesinde büyüdü. Bu kasabanın kalbi madencilikti ve neredeyse herkes bu yeraltı zenginliğinden geçimini sağlıyordu. Sabahları maden sirenleriyle uyanan insanlar, çocuk sesleriyle dolu sokaklar, pazar yerinde sohbet eden komşular. Centralia, küçük ama canlı bir kasabaydı. Ama aynı zamanda bu kasabanın kaderi de tam altında yatan o siyah cevhere bağlıydı. Kömür bir yandan geçim kaynağıydı, diğer yandan büyük bir tehlike barındırıyordu. Ve kimse o kömür damarlarının bir gün kasabanın sonunu getireceğini bilmiyordu. bin dokuz yüz altmış iki yılının bir Mayıs sabahıydı. Centralia Belediyesi, kasabanın hemen dışında bulunan terk edilmiş maden kuyularının yakınındaki çöplüğü temizlemek istiyordu. Her zamanki gibi ateş yakıldı, çöpler tutuşturuldu. Küçük bir alev, sıradan bir temizlik işlemi. Ama kimse bilmiyordu ki bu yangın yüzlerce yıl sürecek bir felaketin başlangıcı olacaktı. Yanan çöplerin altı doğrudan eski bir maden tüneline açılıyordu. Ve işte o gün alevler çöplükten aşağı sızarak yerin altındaki kömür damarlarını tutuşturdu. Aşağıda bir şeyler yanmaya başlamıştı. Ama bu hemen fark edilmedi. Çünkü yangın yeryüzünde değil, toprağın derinliklerindeydi. Bir kıvılcım yanlış yerde, yanlış zamanda Centralia'nın kaderini tamamen değiştirdi. Yangın bir kez yer altına ulaştıktan sonra artık kimse onu durduramazdı. Çünkü Centralia'nın altı adeta bir kömür labirentiydi.
Kömür zaten kolay yanan bir maddeydi. Ama burada yüzeye çok yakındı. Tüneller eskiydi, doluydu, çatlaklardı. Alevler oksijen buldukça derinlere indi. Yana yana kilometrelerce yayıldı. Ve en korkutucu kısmı, bu yayılma tamamen sessizdi. İnsanlar sokakta yürürken yerin altı alev alev yanıyordu ama kimse farkında değildi. Ne bir duman, ne bir çığlık. Sadece ara sıra topraktan çıkan tuhaf bir koku ya da çatlak bir kaldırım taşından süzülen incecik bir duman. Centralia yanıyordu ama bu yangın görünmüyordu. İşte bu yüzden onu durdurmak neredeyse imkansızdı. Yıllar geçtikçe yer altındaki sessiz yangın büyüdü ve sonunda kendini göstermeye başladı. Bahçelerde çatlaklar oluşuyor, kaldırım taşları ısınıyor, bazı evlerin bodrumlarında garip bir is kokusu yayılıyordu. Ama kimse tam olarak neyle karşı karşıya olduklarını bilmiyordu. Ta ki bin dokuz yüz seksen bir yılında on iki yaşındaki Todd Domboski'nin bahçesinde bir çukur açılana kadar. Sıradan bir bahar günüydü. Todd dışarıda oynarken toprağın aniden ayağının altından çöktüğünü fark etti. Saniyeler içinde tam kırk beş metre derinliğinde bir çukur oluştu ve o çukurdan sıcak, zehirli gazlar çıkıyordu. Todd oraya düşebilirdi. Neyse ki kuzeni zamanında yetişti ve onu yukarı çekti. İşte o gün herkes artık gözlerini açtı. Bu sadece yer altında kalan bir sorun değildi. Bu artık herkesin hayatını tehdit eden bir felaketti. bin dokuz yüz seksenlerin ortasına gelindiğinde Centralia artık yaşanabilir bir yer olmaktan çıkmıştı. Yollar çökmeye başladı, evlerin altındaki zemin boşalıyordu. Havada zehirli gazlar vardı. İnsanlar her gün evlerinin içindeki termometrelerin birden yükseldiğini görüyordu ve bazen geceleri topraktan çıkan alevleri. Yetkililer durumun artık kontrol edilemeyeceğini açıkladı. Evler, okullar, dükkanlar tek tek boşaltıldı. Devlet bölgedeki evleri satın alıp aileleri taşımaya başladı. Kimi gönüllü ayrıldı, kimi ise zorla çıkartıldı. Çünkü kalmak ölüme davetiye çıkarmaktı. Bir zamanlar sokaklarında çocuk sesleri yankılanan bu küçük kasaba şimdi sessizdi. Her gün biraz daha boşaldı ve sonunda Centralia yaşayan bir hayalet kasabaya dönüştü.
Bugün Centralia hala yanıyor. Yerin altındaki yangın altmış yılı aşkın süredir devam ediyor ve tahminlere göre iki yüz elli yıl daha sürebilir. Kasaba neredeyse tamamen terk edildi. Sokaklar sessiz, evlerin çoğu yıkılmış. Sadece birkaç kişi kaldı. Ayrılmayı reddeden birkaç inatçı insan. Bir zamanlar bin kişinin yaşadığı bu yer, şimdi boş yollar, çatlak asfaltlar ve dumanlı orman yollarıyla dolu. Telefon direkleri hala ayakta ama kimse aramıyor. Sokak tabelaları hala duruyor ama gidecek bir yer yok. Centralia artık bir sembol. İnsan hatalarının, dikkatsizliğinin ve doğanın öfkesinin unutulmaz bir simgesi. Ve eğer bir gün bu kasabadan geçerseniz, yerdeki çatlaklardan çıkan dumanlara dikkatli bakın. Çünkü o dumanlar hala yanan bir geçmişin sessiz çığlığıdır. İşte Centralia'nın hikayesi böyleydi. Yanan toprakların, sessizce boşalan evlerin ve bir halkın geride bıraktığı izlerin hikayesi. Bu sadece geçmişte yaşanmış bir felaket değil, aynı zamanda unutmamamız gereken bir ders. Ben Sedat Yardımcı. Bir sonraki videoda başka bir gerçek hikayede tekrar buluşacağız. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Çünkü anlatacak daha çok şeyimiz var.